Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır yüz yüze video çekmiyorduk. Bu yüzden dedim ki e, hem kendimi göstermiş olayım hem de e, arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar da bizi bir tanımış olsun. Şimdi e, size buradan, yani yüz yüze video çekmeyeceğim, bilgisayara geçeceğim. Ancak e, birkaç arkadaşımız soru sormuş. Onları da cevaplayacağım. Diğer tarafta görüşmek üzere. Böyle kısa videolar ara sıra atarım. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan devam etmeden önce tekrar videomuza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olursa ve videolarımızı beğenirse seviniriz arkadaşlar. Bizler de biliyorsunuz sizlere bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Uygulamamızı artık biliyorsunuz sadece Android'de var. OranAnalizTV yazarak indirebilirsiniz. Katıl butonunda ise arkadaşlar gümüş ve altın üyelikten üyelik alıp kanalımıza destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bizim e, günlük gümüş kuponlarımızı ve diğer e, altın kuponlarımızı görebilirsiniz. Birkaç gündür e, tabii ki arkadaşlar biz e, şimdi şöyle siteyi de açmışken onu da söyleyeyim. Biz yatmıyor demiyoruz. Bakın dört gün üst üste kazandık. dört gün üst üste gümüş kuponla kazandık. üç gün üst üste kaybettik. Dün akşam yine çift kuponla kazandık ki Instagram adresimizde bunların hepsini paylaşıyoruz. Başarı oranımız gayet yüksek arkadaşlar zaten. Aylık, haftalık olarak baktığınızda gayet başarılı. Sitemizde de ücretsiz tahminlerin verildiği ve e, hangi maçlarımızın verilip kazandığı ya da kaybettiği bu kısımda görünüyor. Bizi Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, tekrar oranlarımıza geçelim ve arkadaşlarımızın soruları vardı. Sorularını cevaplayalım. Şahin diye bir arkadaşımız, ismi böyle yazıldığı için kendisine böyle hitap ediyorum. Ee, daha önceki videomuzu izlemiş ve demiş ki bir yirmi iki altmış açılan oranlarda dedin ki bir buçuk üst dedin. Ben de hemen kontrol ettim arkadaşım dediğin gibi. Hemen açıyorum tekrar. Ee, hafta sonu demiş ki gelmedi demiş. Ee, bir tanesi hariç bir yirmi iki altmış oranın bir tanesi hariç ayın on ikisinden beri sürekli bir buçuk üst geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tanesi gelmemiş. Ee, ayın kaçında arkadaşlar? yirmi ikisinde Japonya ikinci liginde bir maç gelmemiş. Diğerleri gelmiş arkadaşlar.
Şimdi tekrar e, diğer oranlarımıza da devam edelim. Ben size dedim ki bir önceki videomuzda arkadaşlar, bir önceki ya da ondan önceki videomuzda bir kırk sekiz oran açıl e, gördüğünüzde kapanış oranı olarak iki buçuk üst bitiyor dedim arkadaşlar. bir kırk sekiz. İlk yarı bir buçuk altı, ilk yarı bir buçuk üstünde değil bakın. İlk yarı bir buçuk altında bir kırk sekiz gördüğünüzde bütün maçlar iki buçuk üst oluyor arkadaşlar. En son bunu söylediğim maç Inter maçıydı. Videoda söylediğimde arkadaşlar. Hatta kazanan arkadaşlarımız bana e, Instagram'dan fotoğraflarını attılar. Ki o oradan bana tebrik mesajı atan ya da sağ olsun destek olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Buradan da YouTube'dan da aynı şekilde. Şimdi diğer oranlarımıza geçelim. Ee, bir kırk iki on arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk altı bir kırk, ilk yarı bir buçuk üstü iki on olup K G yok oranı, pardon, ilk yarı bir buçuk altı bir kırk, ilk yarı bir buçuk üstü iki arkadaşlar. K G yok oranında iki on olursa gördüğünüz gibi buradaki maçlarda bir buçuk üstü bitmiş. Arkadaşlar burada oranı düşük olabilir bir buçuk üstün. Ancak maç başladı, canlıdan değerlendirebilirsiniz. Bakın ilk yarısı sıfır biten var, ilk yarıda bir gol olan var. Yani ikinci yarıda bir buçuk üstü değerlendirebilirsiniz bu oranda. Şimdi tekrar devam edelim. İlk yarı iki oranlarına geçelim. Bakın ilk yarı iki oranında bir altmış beş olan bir altmış beş olan bütün maçlar ilk yarı sıfır beş gol üstü ve iki buçuk gol üstü geçmiş, bitmiş. Uçak geçiyor diyecektim. Bitmiş ve geçmiş diyorum. <laughs> iki buçuk üstü bitmiş arkadaşlar. İlk yarıda sıfır beş gol üstü bitmiş. Gördüğünüz gibi hepsi açık ve nettir. Şimdi videonun bu kısmında arkadaşlar ee, o arada da şu uçak bir geçsin, kusura bakmayın. Bu araya arkadaşlar hemen bir video yerleştireceğim. Videonun şurasına. Burada da Nesine'de Excel grubunda yaptıklarımız ve Gümüş'te yaptıklarımızı atacağım arkadaşlar. Ee, Nesine'de kazanan kuponlarımızla alakalı hemen burada paylaşacağım. Daha sonrasında bunları Excel grubunda yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şu anda videonun bu kısmında görüyor olacaksınız bunları. E, ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Ona göre dakikayı ayarlayacağım ve diğer orana geçelim hemen.
Diğer oranımız ilk yarı ikide bir yetmiş beş olanlar arkadaşlar. Hemen açıyorum. İlk yarı ikide bir yetmiş beş olanlar. Geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk yarı ikisi bir yetmiş beş olan maçların tamamı yine bir buçuk üst bitmiş. Hani yok falan diyorsunuz ya, bakın tarihleri burada zaten, yirmi dördünde yirmi ikisinde hep açılan oranlar burada arkadaşlar. Tekrar geçtik. İlk yarı ikide bir doksan beş olanlara bakıyoruz arkadaşlar hemen. on dokuz maçın sadece iki tanesi. Şurada gördüğünüz iki tane, onlar da biri dördüncü ligde, biri Macaristan'ın ikinci liginde arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş gol üstü olmamış. Diğerlerinin tamamı ilk yarı sıfır beş gol üstüyle devam ediyor arkadaşlar. Oranımız ise ilk yarı ikide bir doksan beş. Arkadaşlar kanalın videoları izleyenlerin yüzde doksan beşi, yani pardon yüzde ellisi kanalımıza abone değil. Şurada yüzde doksan beşi görünce yüzde doksan beş dedim. Kanalımıza abone değil. Kanalımıza abone olup destek olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol şans. Görüşürüz arkadaşlar.